Merhaba, bugün sizlerle Montessori eğitiminin alanlarını inceleyeceğiz. Montessori eğitimi 5 ana alandan oluşur. Günlük yaşam becerileri, duyusal eğitim, dil, matematik ve kozmik eğitim. Bu alanlar çocuğun hem zihinsel hem de fiziksel gelişimine katkı sağlar. Şimdi bu 5 alanı inceleyelim. Montessori'de günlük yaşam becerileri çocukların en çok ilgi gösterdiği alanlardan biridir ve diğer öğrenme alanlarıyla bütünleşir. Çocuklar kuru ve sıvı maddeleri taşıma, boncuk dizme, ellerini yıkama gibi temel görevleri yerine getirirken bağımsızlık ve sorumluluk duygularını geliştirirler. Daha büyük yaşlarda yemek yapma, dikiş dikme ve bahçecilik gibi aktivitelerle toplumda işlevsel bir birey olmayı öğrenirler. Bu süreç onların hareket koordinasyonunu, düzen anlayışını ve özgüvenlerini destekler. Duyusal eğitim, çocukların beş duyusunu kullanarak çevrelerini keşfetmelerini sağlar. Dokunma, görme, işitme, tatma ve koklama yoluyla çocuklar farklı renkleri, dokuları, boyutları ve şekilleri ayırt etmeyi öğrenir. Evinizde Montessori eğitimi uygularken çocukların duyularını geliştirecek günlük deneyimler sunabilirsiniz. Farklı dokulara sahip kumaşları keşfetmelerine, çeşitli doğal malzemeleri elleriyle hissetmelerine veya farklı kokuları tanımalarına olanak tanıyabilirsiniz. Bu tür etkinlikler onların mantıksal düşünme ve sınıflandırma becerilerini güçlendirirken aynı zamanda matematik, sanat ve fen gibi alanlara sağlam bir temel oluşturur. Duyusal eğitim, öğrenme sürecinin doğal bir parçasıdır ve çocuğun keşfetme isteğini destekler. Dil gelişimi, çocuğun kendini ifade etme becerisini güçlendiren ve öğrenme sürecinin temelini oluşturan önemli bir aşamadır. Çocuklar dili doğal bir süreçle öğrenir ve çevrelerinden kelimeleri, sesleri ve dil yapısını fark ederek gelişirler. Evde Montessori eğitimi, çocuğun kelime hazinesini genişletecek, konuşma ve dinleme becerilerini destekleyecek bir ortam sunmayı hedefler. Günlük konuşmalar, hikaye anlatımları ve şarkılar çocuğun dil gelişimini teşvik eder. Harflerle tanıştıklarında ise sesleri keşfederek okuma ve yazma sürecine adım atarlar. Bu süreç çocuğun kendi hızında ilerlemesini sağlar ve dili keşfetmeyi eğlenceli ve doğal hale getirir. Matematik, çocukların çevrelerini anlamalarını sağlayan temel bir beceridir. Evde Montessori eğitimiyle çocuklar sayılarla somut deneyimler yaşayarak matematiği keşfederler. Günlük yaşamda sayma, gruplama ve karşılaştırma gibi etkinlikler onların sayı farkındalığını artırır. Objeleri sıraya dizmek, mutfakta ölçümler yapmak veya oyunlarla basit toplama çıkarma işlemleri denemek, matematiği doğal ve eğlenceli bir öğrenme sürecine dönüştürür. Bu somut deneyimler sayesinde çocuklar sayıların işleyişini kavrar ve ilerleyen yıllarda soyut matematik kavramlarını öğrenmeye hazır hale gelirler. Kozmik eğitim, evrende var olan her şeyin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu çocuklara göstermenin bir yoludur. En büyük organizmalardan en küçük moleküllere kadar her şeyin birbiriyle ilişkili olduğunu anlamak, çocukların evreni ve kendi yerlerini keşfetmelerini sağlar. Doğaya ve tüm canlılara saygıyı temel alır, çocukların çevrelerine karşı sorumluluk duygusu geliştirmelerini sağlar. Örneğin, bir çocuk bir ağacı incelediğinde yalnızca ağacın yapraklarını veya gövdesini görmez. Aynı zamanda o ağacın toprakla, suyla, güneşle ve hatta diğer canlılarla olan ilişkisini de keşfeder. İşte kozmik eğitim bu bağlantıları kurmalarını sağlar. Coğrafya, tarih ve bilimle desteklenen kozmik eğitim, çocuklara dünyayı bütünsel bir bakış açısıyla anlamayı, merak etmeyi ve bilinçli bireyler olmayı öğretir. Montessori eğitimi, çocukların gelişimini bütünsel bir yaklaşımla ele alır. Günlük yaşam becerileriyle bağımsızlık ve özgüven kazanan çocuklar, duyusal eğitimle dünyayı keşfeder ve algılarını güçlendirir. Dil alanında kendilerini ifade etme becerileri gelişirken, matematik ile soyut kavramları somutlaştırarak mantıksal düşünme yeteneklerini artırırlar. Kozmik eğitimse onlara evrenle olan bağlarını ve doğaya karşı sorumluluklarını öğretir. Bu beş alan, çocukların sadece akademik değil, aynı zamanda duygusal, sosyal ve fiziksel gelişimlerini de destekler. Montessori eğitiminin alanlarını incelediğimiz bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.